Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ben buraya sıralama yapıyoruz. Ben başladım. Lazer kaçıncı olabilir?
Bence bir. Bir, bir çok erken oluyor ya.
Üç.
Tamam.
Üçüncü.
Ben çeviriyorum.
Lazeri silmiyoruz bu arada. Geri çıkarsa bir daha çeviririz.
Aa, lazer çıktı.
Evet.
Silelim.
Şansımıza bakın. Lazer çıkmayacağız dedik, çıktı.
Bir daha çevir.
Evet bakalım, çeviriyor Efe.
Evet Aras. Atıcı kulesi.
Yere atıyor.
Hiç denemedim ama bence altı.
Zaten atış yapıyordur orada.
Hı hı.
Atıcı kulesi neredeydi? Sildik gitti. Bir daha çeviriyoruz. Bu arada bu inşallah daha güzel videolar çekebiliriz.
Test.
Testereli atış. Ben bunu videolarımda hep kullanıyorum. Bence dört numaraya kadar çok iyi. Silmedik bu arada. Sonra sileriz.
Şok dalgası.
Şok dalgası biliyorsun sen.
Evet.
Ben deniyorum videolarımda.
Ben bunu iki numaraya koyuyorum.
Çok güzel geri itlediği için, yere düşerken geri itlediği için bir şey yok.
Evet. Evet. Son Aras çeviriyor ve bitiyor.
Daha var.
Var mı?
Bak.
He var.
Şok dalgasını siliyoruz. Kaçıncıya koyuyorsun bu arada?
Ee, çok iki dedim.
Tamam. Başka ne gidiyordu?
Testereyle atış.
Başka gitmiyordu.
Hı hı.
Diğerkiler zaten gelmedi. Ben çevirdiğim için ben söylüyorum zaten. Büyücü dronlar. Bilmiyorum ama büyücü varsa bence o zehirliyor falan bir şey vuruyordur. Onun için bire koymayayım tabi. Altı yapalım bunu. Orada hangi sayılar kaldı?
Sapper drone. Hiç deneme, denemedim ama bir yapalım.
Çıkmış mı? Çıkmadı. Bir.
Sapper drone bir.
Silelim sapper drone'u.
Bir de şeyi silecektik, büyücü dronları.
Büyücü dronlar.
Sapper drone.
Evet. Son beş ben çevirdim, hemen silelim.
On.
Pompalı tüfek çok fazla vurduğu için bence çok fazla vuruyordur.
Hı hı.
Onun için biri doldurmuştuk değil mi?
Evet sap.
Beşinciye doldurmamıştık.
Tamam evet.
Beş. Pompalı tüfek gitti. Sanki kötü bir sıralama oldu gibi azıcık. Pompalı tüfek neyse iyidir.
Top.
Top ne?
on bir. Kötü bence on bir. Direkt.
Top diyorsa zaten. Ha biliyorum, dörtlü atış ama tekli vuruyor işte.
Evet. Evet on bir.
Çok kötü.
Direkt on bire gitti.
Kaç kaldı bu arada?
üç.
on kaldı.
Hı hı.
dokuz kaldı.
sekiz.
Evet. Mıknatıs dronlar. Çok da acı bir yani. sekiz olsun.
Tamam. Bende.
Neydi? Mıknatıs dronlar gitti. Plazma topuyla bumerangı çok seviyorum. Ama yapacak bir şey yok.
Plazma topu ona on.
dokuzda sonra
dokuz da zaten. dokuz.
ya burada çevirelim hadi, videosu olsun.
Zaten bumerang da aslında bir olması lazımdı ama buraya geldi.
Bu merak. Yapacak bir şey yok.
Görüşürüz. Görüşürüz.